Kırmızı türbanlı isyancıların dumanı tütüyordu gökyüzünde. Qin Hanedanı'nın demir yumruğu, baskı ve zulümle halkı ezmiş, uzun duvarlar inşa etmek uğruna sayısız can almıştı. Milattan önce iki yüz dokuz yılında Çin, kaosun eşiğindeydi. Tam da bu kargaşanın ortasında, mütevazı bir köylü aileden gelen, cesur ve kurnaz bir adamın, Liu Bang'ın yıldızı parladı. O, ne bir prens ne de bir komutandı. Sadece halkın içinden çıkan, adalete susamış bir liderdi. Ve onunla birlikte, binlerce yıl sürecek bir medeniyetin, Çin'in altın çağının, yani Han Hanedanı'nın temelleri atılıyordu. Bu, göksel imandan toprağın gücüne, bambu kalemlerden İpek yoluna Liu Bang, yani İmparator Gaozu, Qin'in yıkıcı yönetiminden dersler çıkarmıştı. O, halkın desteğini kazanmanın, tiranlıktan daha kalıcı bir güç olduğunu biliyordu. Tahta çıktığında, ilk işi vergileri düşürmek, köylülerin yükünü hafifletmek ve Qin'in aşırı merkeziyetçi yapısını yumuşatmaktı. O, göksel iman kavramını yeniden yorumladı. Bir imparatorun hükmetme hakkı, ancak halkına refah ve adalet getirmesiyle meşruydu. Han Hanedanı, Han Çinlisi kimliğinin doğduğu yer oldu. Konfüçyüsçülük, devlet felsefesi haline getirildi. Aileye saygı, devlete sadakat, eğitim ve erdem, imparatorluğun temel direkleriydi. Memuriyet sistemi reformdan geçirildi. Artık soylu doğmak değil, sınavları geçmek ve liyakat sahibi olmak önemliydi. Bu sayede, imparatorluk yönetimi daha adil ve verimli hale geldi. En görkemli dönemlerden biri, İmparator Wu'nun, milattan önce yüz kırk bir seksen yedi yıllarında hüküm sürülen saltanat dönemiydi. Wu, sadece bir bilge hükümdar değil, aynı zamanda fetihçi bir ruha sahipti. İmparatorluğun sınırlarını batıya doğru genişleterek, o güne dek bilinmeyen topraklara ulaştı. İşte bu dönemde, Batı ile Doğu'yu birbirine bağlayacak olan efsanevi İpekYolu resmi olarak açıldı. Çin ipeği, baharatlar, porselenler ve değerli taşlar, bu yolda kervanlarla taşınırken, aynı zamanda fikirler, dinler ve kültürler de kıtalar arası bir köprü kuruyordu. Wu'nun orduları, kuzeydeki göçebe Hun tehdidini bertaraf ederek, Han İmparatorluğu'na uzun bir barış dönemi hediye etti. Yaklaşık iki yüz elli yıl süren Batı Han dönemi, içeriden gelen çekişmeler, saray entrikaları ve yolsuzluklar nedeniyle zayıfladı. Özellikle güçlü vezir Lang Mang, imparatorluk makamına göz dikti ve kendi Qin hanedanını kurarak kısa süreli bir ara dönem yaşattı. Ancak Wang Mang'ın radikal reformları ve doğal afetler, halkı tekrar isyana sürükledi.
Tam da bu kaosun ortasında, Han Hanedanı'ndan gelen Liu Huan ve ardından İmparator Guangwu önderliğindeki sadıklar, Wang Mang'ı devirerek Han İmparatorluğu'nu yeniden kurdu. Başkent doğuya, Luoyang'a taşındığı için bu döneme Doğu Han adı verildi. Guangwu, İmparatorluğu yeniden inşa ederek bir kez daha refah ve istikrar getirdi. Doğu Han dönemi, Çin'in bilim ve teknolojide altın çağını yaşamasına sahne oldu. Kağıdınİcadı, medeniyeti dönüştüren en önemli buluşlardan biriydi. Cai Lu'nun milattan sonra yüz beş yılındaki bu icadı, bilginin yayılmasını kolaylaştırdı, bürokrasiyi hızlandırdı ve edebiyatın gelişimine katkıda bulundu. Astronomide, depremleri kaydeden sismograf gibi aletler geliştirildi. Matematikte önemli ilerlemeler kaydedildi. Ticaret gelişmeye devam etti, İpekYolu yeniden canlandı. Ancak her görkemli imparatorluğun bir de alacakaranlığı vardır. Doğu Han dönemi de zamanla içeriden çürümeye başladı. Güçlü hadımlar, genç imparatorlar üzerindeki etkilerini artırırken, sarayda entrika ve yolsuzluklar yaygınlaştı. Merkezi otorite zayıfladı, yerel savaş beyleri güçlenmeye başladı. Büyük toprak sahipleri köylüleri ezdi, gelir adaletsizliği arttı. Milattan sonra yüz seksen dört yılında patlak veren Sarı Türban İsyanı, Han Hanedanı'nın sonunun başlangıcı oldu. Taoist bir liderin önderliğindeki bu büyük köylü isyanı, imparatorluğu sarsarken, isyanı bastırmak için gönderilen yerel savaş beyleri kendi aralarında güç mücadelesine girişti. Cao Cao, Liu Bei ve Sun Huan gibi askeri liderler arasındaki rekabet, imparatorluğu fiilen parçaladı. Milattan sonra iki yüz yirmi yılında Son Han İmparatoru Yin, tahtını Cao Cao'nun oğlu Cao Pi'ye devrettiğinde, dört asırlık Han Hanedanı resmen sona erdi. Çin, Üç Krallık adı verilen uzun ve kanlı bir bölünmüşlük dönemine giriyordu. Han Hanedanı, tarihin sahnesinden çekilmiş olabilir. Ancak geride bıraktığı miras, Çin'in ruhunda sonsuza dek yaşamaya devam etti. Bugün bile Çinliler kendilerine Han Ren yani Han insanı derler. Dilleri Han Yu yani Han dili olarak anılır. Konfüçyüsçülük, onların yönetim anlayışının temelini oluşturdu. Kağıt, onların icadıyla dünyaya yayıldı. İpekYolu, onların açtığı bir kapı oldu. Han İmparatorluğu, sadece Çin'in değil, insanlık tarihinin en parlak dönemlerinden biriydi. Bir köylünün vizyonuyla doğmuş, bilimin, sanatın ve felsefenin altın çağını yaşamış. Ancak en sonunda kendi iç çekişmelerinin kurbanı olmuş bu hanedan, göksel imanın ve toprağın gücünün ebedi. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.